Merhaba arkadaşlar. Bu Economist'in meşhur bir kapağı vardı biliyorsunuz. Son yıllardaki en çarpıcı kapaklarından biriydi. Dünyanın en tehlikeli yeri Tayvan diye bir başlık atmışlardı. Dünyanın en tehlikeli neden Tayvan? Çünkü 3. Dünya Savaşı çıkacaksa bunun yeri Tayvan olacaktır diyor Economist dergisi ve pek çok uzman bunu söylüyor. Buna karşı çıkanlar da var tabii ki. Umarım karşı çıkanlar haklıdır. Bunu yani bu endişeleri tırmandıran bir gelişme oldu biliyorsunuz. Nancy Pelosi Uzak Doğu'da bir geziye çıkmaya karar vermişti. Bu gezi işte şu günlerde yapılacak. Bu gezide muhtemel bir Tayvan'da durma, Tayvan'a uğrama, Tayvan ziyareti söz konusu idi. Bunun üzerine Çin çok ciddi uyarılar yaparak böyle 2 saat falan görüşmeler yapıldı Biden'la. Ve böyle bir ziyaret olursa çok ciddi sorunlara yol açar. Pelosi'nin uçağa düşürülmesi dahil her tür önlemi almaya hazırız gibi çok sert bir açıklama. Yani Çin'den böyle bir açıklamayı da hakikaten beklemiyorduk. Çünkü Çin bugüne kadar böyle dünyada barışı tehdit eden şeylere, hamlelere pek girmeyen bir ülke idi şu ana kadar en azından. Ve bu Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etme hamlesinden sonra tabii ki bu Rusya'yı inceliyorlar. Yani Rusya bir sürü korkunç bir şeyin içinde kaldı şu anda. Çamurun içerisinde, bataklığın içerisinde boğuluyor Rusya şu anda. Bunu gördükleri için tabii ki daha herhalde kararsız olacaklardır zannediyorum. Bir de Tayvan Ukrayna'ya da benzemez. Şu açıdan benzemez. Tayvan dünya ekonomisinde inanılmaz böyle ağırlığı olan bir ülke. Ne yazık ki dünyada para konuşuyor yani ve bu işte dünyadaki çiplerin, yapılan çiplerin falan pek çok işte bilgisayar teknolojilerinin, otomobillerin falan bir sürü teknolojinin şeyi temel gereksinimleri falan hep böyle Tayvan çok yani inanılmaz zengin, çalışkan bir ülke. Küçücük haliyle Türkiye'nin gayri safi milli hasılası kadar hasılaları var. Yani çok etkinliği, ağırlığı büyük bir ülke. Ve Çin Amerika ile bağlarını bu şekilde tehlikeye atmak istemez rasyonel olarak düşünecek olursak diye umut ediyoruz. Eğer yarın öbür gün burada işte bu tatbikatlar falan yapmaya başladılar ve gerçek silah kullanılıyor şu anda. Hakikaten böyle bir agresif bir hamle olursa o ve Amerika'da bunu kendisine yapılmış bir hareket olarak addederse ki yani Tayvan'ın doğrudan arkasındayız diyor. Bu Çok ciddi bir gerginliğe yol açabilir. Çin de daha önceki gibi bu konuda sessiz kalacak şeyi geçti, dönemi geçti. Çünkü giderek artık dünya politikasında ağırlığı olan liderliği ele geçirmeye namzet bir ülke haline geldi Çin. Böyle bir şey çıkarsa gerginlik, bu dünya ekonomisinin çok daha korkunç bir kaosa tepetaklak gitmesi demek olur. Yani şu anda zaten Ukrayna ve Rusya savaşından dolayı bütün bu enerji fiyatları mahvoldu, arttı gitti, enflasyon aldı başına gitti. Zaten geçinme derdi bilmem ne. Bütün bu savaşın etkilerini zaten çok kötü hissediyor bütün dünya. Hele Türkiye çok daha korkunç şekilde hissediyoruz bu şeyler, savaşın etkilerini. Zaten faturalardan, şuradan buradan hayat pahası, ateş pahası, işte gıda, enerji fiyatları falan hepsi aldı başına gitti. Yani böyle bir yeni bir gerginlik hakikaten dünyanın en son ihtiyacı olan şey ama bir yandan da böyle bir endişeye sevk etti beni bu açıklamalar. Pelosi zannediyorum bu ziyaretinde Tayvan'a gitmekten vazgeçmiş. Bu iyi haber diye düşünüyorum. Gitmemesi gerekiyor. Bu hani dünya barışını tehdit eden her tür şeyden, hamleden çok böyle uzak kalınması gerekiyor diye düşünüyorum. Çok yani böyle ufacık şeyden böyle bir sürekli bir kıvılcım çıkması ve sürekli böyle dünya barışının hep tehdit altında olması da hakikaten insanın çok canını sıkıyor. Yani bu Rusya'nın agresifliği böyle bir şeyin önünü açtı ne yazık ki. Umarız bu bir an önce çözülür. Bu Putin belasından kurtuluruz. Dünya bir şekilde bu dengelerin yeniden sağlandığı bir yer olur. Zira hakikaten böyle bir yeni bir savaşı kimse istemez, istememeli. Bu her şeyin sonu olur diye düşünüyorum. Zaten borsalar tepetaklak olmanın eşiğinde. Zaten küresel bir kriz bekleniyor. 2023'te kriz lafları falan sürekli havada. Yani bu kadar böyle kırılgan ekonomiler, borsalar kırılgan, bütün her şey kırılgan. Böyle herhalde en son ihtiyacımız olan böyle bir şey olacak. Yeni bir savaş olacak diye düşünüyorum. Umarım böyle bir şey yaşanmaz. Böyle yani dünyada pek iç açıcı değil gelişmeler ne yazık ki. Umarız ülkemiz açısından böyle bu darboğazlardan, bu ekonomik bunalımdan bir an önce kurtulacağımız dönem gelir. Yani bu Türkiye'de de durum hiç iç açıcı değil. Giderek böyle bir kaosun sarmalın içerisinde ekonomik bunalımın daha da derinleştiği, korkunç şekilde derinleştiği bir şeyden, darboğazdan geçiyoruz. Senelerce süren kriz olur mu ya? Kaç senedir sürüyor bu Türkiye'deki ekonomik kriz? Giderek de daha kötü oluyor. Ya beceremiyorsanız defolun gidin yani, ya da bir çözüm bulun şuna ya. Yani gerçekten artık sinirlerim bozuluyor yani. Bu Nedir arkadaş? Enflasyon almış başını gitmiş. Vatandaş geçinemiyor. Bu yani bu hakikaten çok çok pahalı yani. Kötü yönetimin maliyeti çok pahalı. Türkiye artık bu yükü kaldıramıyor. Gerçekten <laughs> sıkıntılı günler. Yani kötü günler bitti, daha kötü günler geliyor. Yani böyle, yani çok üzgünüm gerçekten, bu şeyden bir an önce sıyrılmamız gerekiyor. Yeni bir açılım gerekiyor, umut gerekiyor. Değişim, köklü değişim gerekiyor hem de. Yani bu nasıl olacak? Önümüzdeki aylarda göreceğiz arkadaşlar. Umarım daha güzel günlerde görüşürüz. Hoşça kalın.